Hazırlamak için birkaç dakika ihtiyacım var. Sorun değil, zaten önce etmem gereken şey var. Tamam, herkes hazır olduğunda Todor odasında buluşalım. Tamam. Buluşalım da bu harbiden bu şeye benziyor ya. Bizim Larry'nin babasının neydi? O şeyine benziyor. Metal kutusuna benziyor. O metal kutuyu bulamadık. 202'ye gitmeden önce. Bir Larry'nin yanına gidip olayı, şu kutu olayına baksak mı be? Hemen bakalım acaba ne var ne yok. O ne? Henry. Henry kim lan? Hayda. Ah be Liza. Boş bir tuval. <laughs> Sanırım hızlı ve zaman. Ben oyun kayıp. Ne? Ne diyor oğlum? Oyun kayıp. Ha. O ne? Gerizekalı. Ben çıkıyorum buradan. Oyunu bulacağım. Bunu oynamak istiyorum. Bakalım oyun nerede bulacağız? Oyunu incelemek istiyorum açıkçası. Deri içeride tatlım. Aa. Ne? Merhaba, sen bugün nasılsın? İyiyim. Doktor Arda'dan. Ha. Ben iyiyim. Sen benim için neşem ayrıca tesisatla ilgili gereken sorunlarımız var. İşine gideceğin şey var. Bütün gün yatamam. En azından yardım edebilecek bir şey var mı? Benden <laughs> ben aç olduğunu biliyorsun. Sus benim küçüklere. <laughs> Öyle söyleme, bayılıyorsun. Her neyse, teklifin için minnettarım. Sana küçük tesisat işi halledebilirim. Tamam, hallederiz her türlü ya, rica ederim. Peki bir şey daha soracağım. Tesisat neyi var? Tıkayan bir çeşit madde var. Garip aynı bir şey olmuştu. Bu şeyin neyi nereden geldiği bir fikrim yok. Hmm. Bayılson nasıl? Zavallı Bayılson iyi bir ruhu var ama korkarım biraz zayıf bir adam. Her şey biterken onu iyimser tutmak için tamamdır. Diyorsun. Oğlum adam geceleri ağlıyormuş. Görüşürüz hocam. Tamam. Gidelim gezelim. Merhaba. Sesin yorgun geliyor. İyi misin? Evet evet, gayet iyiyim. Sadece düşüncelerim biraz dikkatimi dağıttı, beni bilirsin. Okuduğun kitap var bitirdin mi? Ben hoşuna gidiyor gibiydi. Sorun ne, sonunda beğenmedim mi? Ah be oğlum. Ne demeye çalışıyorsun? Gerçek hayatta mutlu son yoktur Sel. Hepimiz aynı korkunç şeyi yaşarız. Ölüm. Ya öleceksin işte. Bunu anla artık. Az ömrün kalmış. Bir de hayaletsin sen. Bu yüzden elimden gelen en iyi hayatı yaşamaya çalışıyorum. Doğru. Senin için değil oğlum. Ha? Boş ver çocuğum. Hayatta iyimser bakışına hayranım. Korkarım öyle bu zamancı kaybetmiş bir şey. Başka bir şey sorabiliyor muyuz? Ha, hiçbir şey soramıyoruz. Gidelim o zaman.
Burada kim vardı? Ha, sadece nasıl onu öğrenmek istedim. Yaşlı oluyorum. <laughs> Kendi başıma çaresi. Ben bayılıyorum buna ya. Yetenekli kadın olduğunu biliyorum ama ne olsa olsun olmaz. Çaresi zayıf yani. Tamam. Bir daha soracağım. Bence de daha fazla rahatsız etmiyor ama merak ettim oğlum, sadece konuşmak istedim. Ne var bunda? Merhaba. Sonra iyiyim, siz nasılsınız? Çok iyiyim genç efendim. Yeni tabelayı beğendiniz mi? Bayıldım buna. Sen ve sayesinde artık kendime çayım varmış gibi çayım kiracı vermeyi özlüyorum. Verecek param yoktu. Ben size sevindim. Ben ve çay ücreti almak tamamen makul. Herkese anlaşık. Kesinlikle. Yeni kiracı korkuyorum rahatsız etmeyeceksen <laughs> diyeceksin. Gerçi gelecek hafta bir odaya bakmaya gelecek var. Yani ufak da bir umut var sanırım. Gelir ya. Üzülme sen, elbet birileri gelir. Hadi görüşürüz. Bunu da biz yapmışız ha. Burada kim var? Kimse yaşamıyor. Olsun. Ne? Henry Fisher, Henry Fisher. Henry Fisher. Yüzde mektup. Oğlum o çiçekleri Henry diye biri... Oğlum Henry bizim babamız mıydı? Bizim babamız niye Lili'ye... Lize aynen Lize şey çiçek gönderiyor lan. Neyse, zarfın içinde ne var? Babanınkileri sonra alırsın da. Bize verdikleri şey ne? Bakmadım ki bana gelen zarf. Boş mu? Full mü boştu? Neyse, üst katlara bir dolaşalım. O zaman 5. kattan başlayalım ki Todd'un dairesine en son gidelim 202'ye. Bence daha mantıklı öyle. Yine geldik lanet yere ya. Hayda, bura kilitli değil miydi oğlum? Duvarı çivilenmiş eski bir gazete küpürü. Anne babasının çöpü hakkında. Eski bir ön sayfası. Baba ve oğul kayboldu. Bir zamanlar rütbeli aile yuvası olan evde anneyi kırık ve yalnız. Ha, kırık ve yalnız bırakmak. Anladım, anladım. Kadın ve çocuğu uzaylılar <laughs> tarafından kaçırıldı. Anladım. Şov haber gibi bir şey yani o gazete. Allah Allah, buraya daha önce giremiyorduk ya. Tamam, bizim asıl mekana girmeden önce o ne lan öyle? Ha, hiçbir şeymiş. Orada yeşil bir şey var. Vallahi yeşil bir şey var. Her neyse. Acaba bunun Bayan Peygamber'in masasındaki kafatası bilgisi mi var? Olabilir. Olabilir bu arada. Kitli mi? Okey.
Megan kolyesi artık takmıyorsa da yanında olması. İyi yapmışsın bu arada. Sen en iyisini yaptın. Bu ne lan, ruh tahtası Todd ve eşi buradayken Megan dışarı çıkmıyor sanırım. Olabilir. Olabilir. Hapisten kurtulduğumuzdan beri bina daha huzurlu. Oraya geri kilitlemişler. Çok mantıklı. Herhalde burada görecek bir şey kalmadı. Bizim katı bir daha ziyaret edelim. O cinayetin olduğu kata ne oldu bu arada? Şey, odaya. Merak ettim. İlk oraya gideceğim. Burası bomboş. Bir de buranın banyosu solda mıydı? Allah Allah. Neyse. Buranın banyosu yok iyi mi? Burada kimse yaşamıyor. Okey. Kendi evimizden önce Robert'ın yeri nereye? Bu melancholic bir... O ne lan? Düzelmiyormuş hocam o. Ne haber küçük dostum? Pek bir şey yok. Sıradan bir gün işte. O kadar kötü ha. Nasılsın? Her şey yolunda dostum. Şikayet edemem. İşler nasıl gidiyor? Harika şey. Gerçekten ne iş yapıyorsun? <laughs> Kokain satıyorum. Hayır sen yalan söyleme ya. Milyoner miydi? Hayır ama kafamda kurduğum küçük bir işe başlamak için yeterli parayı. E ne güzel. Evet, şimdi neredeyse hiçbir şey yapmıyorum. Sadece arada bir kontrol etmek için. Aa, yemek sayılırsın. Gayet iyi bu arada. Aga be, eminim seninle gurur duyuyor. Kesinlikle seninle gurur duyuyordur. Üzülme ama babanı tanımıyorum. Kötü biri de olabilir. Kasanın neyi var? Param konusunda bankaları <laughs> görmüyorum. Sen büyük şirketin yok mu? Evet ama farklı. Bana ait. Neden burada yaşıyorsun peki o kadar zenginsen? İhtiyacım olan her şey burada var. Süslü şeylere dolu bir eve ne ihtiyacı var? Öldüğümde bunların yanına git. Doğru, o konuda haklısın da. Bağlantısız bir yaşam tarzı anlıyor musun? Evet anlıyorum. Bence harika. Yine televizyonum ve video oyunlarım olmadan ne yaparım bilmiyorum. Herkes farklıdır. Görüşürüz o zaman. Ne oluyor lan? Neyse onunla daha oynayamıyoruz. Bakalım bizim dairede neler var neler var. Bizim kediye ne olmuş? Sen bu gece tekrar şey demek zorunda kaldım ve geç geleceğim. Bir sabah ileri giremezsen buzdolabında biraz yemek artı var. Son zamanlarda pek müsait olmuş, üzgünüm. Ah be oğlum. Üzülme ama şey Liza diyecektim lan. Sally. Onu ne uğradığını? <laughs> O ne oğlum? İnanılmaz ya oğlum, bizim kedi de on numara ya.
Ciğer boyumuz var. Dur bakayım. Çay bardağını da aldım. Başka ne alabilirim buradan? Ha, şeyin fotoğrafı orada. Neyse. Çay bardağı kalsın. Bu olay hala geçerli mi bu arada? Yani hala ruh arayabiliyor muyuz? Bir şey var. Ne bu yatağın altındaki? Oğlum bir şeyleri alıyor. Ha, annemin fotoğrafı babamın hepsini attığını zannediyordum. Aga be. Henry sen benim karanlıktaki güneşimsin. Küçük bir oğlumuz olacağına inanamıyorum. İnanılmaz derecede mutluyum. Her şey mükemmel. Seni her zaman seviyorum Diana. Bilmiyorum. Belki bir yolunu bulabilirim. Geçen bölüm denediğim olmuştu. Şimdi yeniden deneyeceğim. Şaka bir yana olmuyor ama saat. Allah Allah, bunu bir şekilde şifresini bulmalıyım ha. Ve hazır buradayken şunu da merak ettim. Acaba bir üst katlara yeniden mi gitsem? Daha önceki yerlere bir yeniden gideyim. Hazır elimde bu varken. Çünkü merak ettim. Merhaba. Nasılsınız? Kendimi meşgul tutmaya çalışıyorum. Yoksa koyabileceğim. Bu korkutucu korkuyorum. Hala farklı falan <laughs> göremedim. Ne yazık ki hayırlı göre girmek istemem bebeğim. Başına konuşucu olmadan burası yokta katlanıyor. Sadece çok korkunç derece acımasız mutlaka. Acıkması biraz. Üzgünüm. Keşke daha fazla yardım edebilseydim. Todd ve ben çok araştırma yaptık ama bir dakika bekle tatlım. Ne? Tam burada benimle konuşuyorsun. Tamam tabii evet tamam. Nasıl bana... Oğlum sen kimle konuşuyorsun? Bana ne vereceksin? Bu ne ya? Adım yaz oldu bir zarf. Boş mu? Bu bize verilen ikinci zarf ha. Allah Allah, burada bir şeyler dönüyor. Üst kata gidelim. Üst katta da incelenecek oda var. 3 tane. Hayır, asansöre girme. Geri zekalı seni. Girme şuraya. Şuradan başlayalım bir. Bakalım bir şeyler var mı? Boş bir şey mi kaçıyor? Oğlum ne alaka?
Ben hala anlamadım. Olayı ne bunun ya? 3 tane zarf aldık yani boş olan. Ama niye boş? Ne yani, neyi var? Allah Allah. Bu melankolik tarzı ve gizem çok hoşuma gitmeye başladı oyunda. Başta ön yargılı yaklaşsam da gerçekten güzel bir oyun olduğunu itiraf etmeliyim açıkçası. Megan merhaba. Merhaba Sally Face. Hey Megan, babamı gördün mü? Hayır, üzgünüm onu hala görmedim. Belki daha iyi bir yere gitmiştir. Olabilir. Kötü değil ve buradaki herkes artık o kadar korkmuyor. Harika, sonra seninle konuşmasına sevindim, ben de sevindim. Umarım babam neredeyse mutludur. Eminim öyledir. Konuşamayacağım söylemeyi unutmuşum. Gitmem gerek. Sonra görüşürüz. E ne oldu şimdi? Garip. Şu an çok garip olaylara şeyiz. Gidiyoruz. David. Bu tip ne ya? Bu hal ne ya? Burada bir şey var. Merhaba, bugün ne yapıyorsun? Selam, pek bir şey yok. Okuldan yeni geldim. Tatilde olduğunu sanıyordum. Üniversite öğrencileri şu an tatilde ama bizim tatilimiz ay sonuna kadar başlamıyor. Sen mesela nasılsınız canım? Biz çift var. Sera bu mu? Ha? Ee, Addison'larla konuşacağım. Ne, Terence miydi? Terence Addison. Konuşacağım, seni buradan atsınlar. Bıktım artık böyle bir... Ne yapıyorsun? Ne oldu? Ne bir şey, ürkütücü sesler, tırmalama, inleme gibi. Nereden duydun onu? Bir şey yoktur ya. <laughs> Geçen gel bir hafta. Evet, Megan'ı sana korktuğu üzgün olduğunu söylemem gerekiyordu. Harbiden iyi tatlı küçük bir kız ya. Niye üzüldün ki biliyorum. Yani eminim iyidir. Denedim. Sadece pek korkutucu. Yalnız kalmak istemiyorsan her zaman bize takılabilirsin. Biliyorum, teşekkürler. Yapabileceğim bir şey var mı bu arada? Çikolata iyi hisset. Üzgünüm maalesef çikolatam yok ama neden burada duruyorsun da sor. Anne babamın eve gelmesi için çoktan dönmüş olmaları gerekirdi. Neyse sen burada takıl bro. O ne? Niye kapı çaldı yarım açıldı duruyoruz? Evde kimse var mı burada? Birini yaşadın. Nasıl yani? Ne oluyor? Lan dur dur dur. Şuna bakmayı unuttum lan, ben de gidiyorum direkt ya.
Dördüncü mektup. Bu da boş. Allah Allah. Öbür taraftan çağırıyorlar beni. O zaman şöyle bir şey yapalım. İkinci kata gitmeden önce birinci katta bodrumda da bir hayalet avcılığına çıkalım, öyle gidelim. Zaten birinci katta girebileceğim bir burası var. Merhaba teyzeciğim, sen yine ölü müsün? Bu sefer niye... <gasps> Ne oldu lan? Güle güle olsun. Burası adım yazan mektup var. Bunun da içi boş değil mi? Allah Allah. Kadın öldü. Kadını mı öldürdük? Liza bitirmedi mi buradaki işi? Hafta sonu için planın var mı? Babam ve ben sinemaya falan gidebiliriz. Belki sen de gelirsiniz. Eminim gecenin açmak iyi gelecek. Kulağa harika geliyor. Daha teşekkür ederim. Katılmayı çok isterim. Henry burada nasıl? Oğlum. Babamı rahat bırak. Ben Liri ile kardeş olmak istemiyorum. Babamı rahat bırak. Bunu bir önceki söylediğimi biliyorum ama bu kadar çektiğiniz için çok üzgünüm. Bu hafta sonu seni bana eğlence vakit geçirmek dışarı çık. Tamam. Kulağa hoş geliyor. Görüşürüz de. Larry bitmedi mi lan işin? Ya hayvan nasıl sıçıyorsun, inanılmaz ya. Son olarak Todd'un yanına geliyoruz ama Todd'dan önce solda evde kimse yok. Tamam. Todd geldik yanına kardeşim. Abi bu arada Todd'un banyosunda da bir olaylar vardı. Merhaba. Selam size çocuklar başka macera kutluyorsun. Onun gibi bir şey diyelim. Kesinlikle hayat potansiyel macera ve gizemlerle dolu. Bu konuda tamamen haklısın. Hani yapmak lazım ya. Ya siz yaşlandığınız için öyle bu arada. Televizyonunuz yok ki oğlum. Gürültü olmadan çok güzel değil mi? Evet, gitsem iyi olacak. Başka bir şey soramıyoruz, tamam. Bırak beni. Bırak beni. Tamam. Sadece sormak istedim. Bunlar matiz insanlar anladığım kadarıyla. Kafaları hep güzel bunların. Evet. Buradaki adama ne oldu?
Ne yaptınız lan oradaki hayalete? Gitti. Mantıklı. Tot kardeşim geldim. Öncelikle burada bu hayalet var mı ona bakalım hemen. Yok. Bunu henüz görmemen gerekiyor, sürpriz olacaktır. Neymiş o? Diğer şeylerin yanı sıra gitarınızı... Hayda. Ulan helal lan sana. Ayrıca şu anda odaklanmamız gereken... Evet haklısın. O konuda haklısın. Bir dakika, Larry burada. Ben Larry'nin yanından... Neyse. Nasıl hazır değilim lan? Hazırım. Nasıl oğlum? Hazırım işte ya. Güvenlik kameraya bağlandı ve siz ikiniz dönene kadar boş koridorun görüntülü izleyebilirsiniz. Dikkatli olun.